Karşınızda Göy Müzik medarı iftiharı olan müzik grubumuz. Müzik grubumuz.
Neydi grubun adı? Allah kahretmesin seni. M C Esnaf ve Kız Kardeşler.
M C Esnaf ve Kız Kardeşler.
Şıpıldak! Şıpıldak!
Ya ya ya!
Hey! Şıpıldak köy, elle havaya, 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 hey! Yo, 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 yo! Şıpıldak köyden ben Hüseyin Dağda. Keserim saçını, sakalını sakının benden. Bir kız sevdim, ne zor bu işler. Bakın işte mikrofonda kız kardeşler. Yo, yo, yo!
Şıpıldak! Hazır mıyız? Lan benden sonra tekrar edeceksiniz. Hey! Hey! Yo! Yo! Hey yo! Hey yo! Kız kardeşler sahnede şimdi. Türkü rapte hep biziz birinci. Zenginlikten hep evde kaldık. Sarı kaplanım kurtar beni artık.
Hadi
Hey, hey, hey!
Asmam çağdaktan, suyu bardaktan, Bir öpüveren kocaman kız, limon yanaktan.
Çağdaktan, bardaktan. M C Bakkal işte karşınızda. Pampum var merak etme üste bak. Sen bir yeter hede. Hadi çiçek çoklata. Kızma, kızma, kızma. Yok elini kaldı, kızma.
Ya şıpıldak köy, eğleniyor muyuz? Eğleniyor muyuz? Eğlenelim haydi, haydi. Sol, sağ, sol, sağ. Kadehime küstüm bu yaşıma kadar. Sana gele gele verdi yabancılar. Ben çok mutlu oldum nah bu kadar. En sevdiğim yemek benim patlıcan, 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 patlıcan. Yo, yo.
Yo.
Asmam çardaktan, suyu bardaktan, Bir öpüveren kocaman kız, limon yanaktan.
Çağdak, bardak. Aman Allah.
Limon yanaktan.
Hey aman.
Limon yanaktan.
M C Esnaf
Ve kız kardeşler.